Yasemin yağı son zamanlarda sık sık gündeme gelen, Yasemin çiçeğinden elde edilen bir öz yağdır. Sağlık için faydaları oldukça fazladır. Hoş kokulu Yasemin çiçeği yağı sayesinde pek çok hastalık iyileştirilir. Kışın çiçeklerini döken, her zaman yeşil yaprakları olan Yasemin uçucu yağı, tıpkı Yasemin bitkisi kadar etkili özelliklere sahiptir. Bitkisel yağların şifalarına inananlar ve Yasemin yağı faydaları hakkında bilgi sahibi olmak isteyenler için bu videoyu hazırladık. Eğer Yasemin yağını kullanmak istiyorsanız öncelikle anlatacağımız bilgileri bilmelisiniz. Hadi faydalarını saymaya başlayalım. 1. Romatizma ağrılarını dindirir. Yasemin yağının kan dolaşımını hızlandırma ve ağrıları giderme etkisi vardır. Romatizma ağrısı çekenlerin her gece dizlerine Yasemin yağı sürmesi önerilir. Yasemin yağını düzenli şekilde kullandığınızda romatizma ağrılarını iyileştirebilirsiniz. 2. Kanseri önler. Yasemin yağının cilt kanseri üzerindeki etkisi büyüktür. Cilt bakımında düzenli olarak kullanıldığında kansere karşı cildi korur. Kanser tedavisine yardımcı olarak kullanılması önerilen Yasemin yağı, kanserli hücrelerin yayılmasını engeller. 3. Kas ve kemik ağrılarını hafifletir. Spor öncesinde vücudunuza Yasemin yağı sürerseniz kas ve eklem ağrılarının önüne geçebilirsiniz. Özellikle de dirsek, diz kapağı ve şakaklara sürülen Yasemin yağının ağrıyı önleme etkisi olacaktır. Yorgun geçen günlerde Yasemin yağı ile aromaterapi yapabilirsiniz. Böylece kasların gevşemesine yardım ederek ağrıları dindirir. 4. Cilt lekelerini temizler. Yasemin yağı cilde faydaları sayesinde cilt lekelerini iyileştirecektir. Cilt üzerinde oluşan güneş lekelerini ve sivilce izlerini düzenli kullanımda yok eder. Her sabah ve akşam masaj yoluyla Yasemin yağını lekelerin üzerine sürün ve düzenli şekilde kullanmaya özen gösterin. Kısa zamanda lekelerin beyazladığını göreceksiniz. Yasemin yağı yüze sürülür mü? Yasemin yağını cilde sürmeden önce ufak bir bölgede alerji testi yapmanız önerilir. Eğer 10 dakika içinde cilt üzerinde herhangi bir tahriş meydana gelmediyse, cilt bakımında kullanabilirsiniz. Cilt maskesine 2 veya 3 damla şeklinde eklenebilir. 5. Yaraları iyileştirir. Yasemin yağı iltihaplanmış ve kesik yaraları iyileştirme gücüne sahiptir. Morluk ve kızarıklık olan yaralar için masaj yoluyla kullanmanız önerilir. Birkaç kullanımdan sonra yaraların kapandığını ve hücrelerin yenilendiğini görebilirsiniz. 6. Hormonları uyarır. Yasemin yağı afrodizyak bir yağdır. Hormonları uyaracak kadar etkili bir kokusu vardır. Özellikle de üreme hormonlarının salgılanması için önerilmektedir. Kadın ve erkeklerde üreme hormonlarının sağlıklı şekilde çalışması için Yasemin yağından aromaterapi uygulanması önerilir.
7. Solunumu rahatlatır. Solunum yolu enfeksiyonunda ve solunum yolu güçlüğü çekilen durumlarda yasemin yağı size ilaç gibi gelecektir. Boğaz çevresine ılık şekilde sürüldüğünde boğaz yolunu yumuşatarak öksürükleri giderir ve daha rahat nefes almanıza yardımcı olur. 8. Ter kokusunu giderir. Yasemin yağı ter kokusunu önler mi? Hoş kokulu yasemin yağının terleme problemini çözme gücü vardır. Eğer ter kokusuyla başınız dertteyse, gece uykudan önce koltuk altı bölgesine yasemin yağını sürebilirsiniz. Ter bezlerini kontrol altına alır ve ter kokusunun oluşmasını önler. Yasemin yağı ne işe yarar, nasıl kullanılır? Solunumu rahatlatmak için ılık masaj yoluyla boğaz çevresine sürülür. Eklem ağrılarını gidermek adına ağrı hissedilen bölgeye istenilen bir öz yağ ile karışım yaparak kullanılır. Saç bakımında kullanmak isterseniz saç maskesine ekleyip vitamin desteği yapabilirsiniz. Ruhunuzu ve bedeninizi stresten arındırmak için banyo suyuna birkaç damla eklemeniz önerilir. Yasemin yağı nasıl yapılır? Yasemin çiçeklerinden yasemin yağı elde etmek için şu adımları izlemelisiniz. Yasemin çiçekleri dalından toplanır ve bir cam kavanoz içine eklenir. Çiçeklerin üzerine soğuk sıkım saf zeytinyağı ilave edilir. Zeytinyağı kavanozun yarısına kadar eklenmelidir. Eğer yasemin yağının etkisini artırmak isterseniz arzuya göre kavanoz içine biberiye yağı da dökebilirsiniz. Cam kavanoz içinde bekleyecek olan yasemin çiçeklerini serin bir yerde muhafaza edebilirsiniz. 10 gün içinde çalkalayıp süzdükten sonra kullanabilirsiniz. Sizce yasemin yağı ne kadar faydalı? Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayatın ipuçlarını bizimle öğrenmeye devam etmek için kanalımıza göz gezdirebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.